Serhat abi.
Efendim Latif? Söylesene oğlum.
Abi, benim sana söylemem gereken çok önemli bir şey var.
E tamam söyle. Tamam koçum. Tamam. Sen korkma. Herkese git salonu topla. Geleceğim ben. Güven bana. Hadi.
Hayırdır yeğenim? Niye herkesi topladın buraya? İsyan çıkarma peşinde misin?
Estağfurullah. Latif'in bize anlatacakları var. Hadi Latif.
Söyleyeceğim Serhat abime. Tolga'nı öldürdüğümü söyleyeceğim.
Soğanlar, bekle bakayım sen. Sen söyleyecek misin Serhat abine? Ha yavrum? Sen anlatacak mısın Serhat abine? Söyleyecek misin Serhat abine yavrum? Kızım zaten Serhat abin kurtuldu. Baban mahpushane damlarında çürüsün mü yavrum? Ha babam? Unuttun mu Tolgahan'ın sana yaptığını? Senin namusuna leke sürdü. O şerefsiz senin haysiyetinle oynadı. Allah Allah.
Tolgahan'ı babam öldürdü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.